Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün çok tatlı bir haritadayız. Sky Wars oynuyoruz. Sen...
Merhaba arkadaşlar.
Aa, ben senin olduğunu söylemeyi unuttum.
Oğlum abi ay benim adım Mustafa. Ama şu an çok var, lag var.
Oğlum bir an oyun öldü sandım lan.
Lag'dan dolayı merdivenden bile inemiyorum. Düşün.
Hani sen buluşacağız dedin ya.
Neyi boş verdik?
Buluşacağız dedin ya hani ortada.
Ha?
Ortaya koyacak bloğum yok, anla artık. O derece fakirim.
Ha ortaya gitmeyelim ya. Hemen şeyde buluşalım işte ya. Benim yanıma gel. O full iron'ım.
Diamond kılıcın var mı yoksa alayım mı?
Benim diamond kılıcım var.
Tamam.
Yok lan full iron değilmişim. <laughs> Kafalığım yok.
Gel ortaya gidelim, ortaya.
Kafalığım yok. Bekle yanına geliyorum.
Gelme yanıma, yanıma gelme oğlum. Yanımda bir şey yok, ortaya gidelim.
Ya bekle beni ya. Tamam hadi bekle.
Beklemiyorum lan.
Şeye gidiyorum, ortaya gidiyorum.
Lay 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 lay.
Hop ve ortadayım.
Sen ortadasın, benim ortaya koyacak bloğum yok.
Hoppala. Adamları çok iyi öldürürüm ben. Şu yandaki kişiyi öldür.
Diyorsun. Tamam dayan. Hareket etme.
Ananı var ya, ananı.
Abi çok iyi.
Vallahi adam ne lan öyle?
Abi diğer odaya gitsene ya. İç içesiniz.
Abi sende de lag var mı?
Yok.
Tamam.
Azıcık var ama.
Geldim, neredesin?
Adamı öldüreceğim. Gel adamı öldürelim. Gel gel. Gel gel, lav bırakacağım üstten aşağı. Çık çık.
Lan.
Çık çık. O adam lagda şu an.
Ben giderim. Hop, hepsi benim. Tamam, oklar bana geldi.
Oho, full iron'ı şey diamond'ım.
Dı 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 dı. Şurayı kırıyorum, gelirsin.
Ya yapma.
Yoklar çıkman için. Şimdi.
Evet. Ne yapalım? Ne yapalım? Şimdi.
İtem atıyorum, sana geliyor.
La bana niye geliyor la?
Ben havaya attım, çitlerden dolayı gitmedi, hepsi sana geldi.
Şunları at. Yay, yay istiyor musun yay?
Yok, yay var bende. Denizde kum, bende yay, o derece. Okun var mı?
Sen bilirsin. Ha?
Ok.
on dört tane var.
Tamam, atarım ben sana.
Sende var mı bayağı?
Var. Al on altı tane daha. altmış dört tane var. Al yarısı senin lan. Al hadi bak, böyle bonka bir arkadaş.
O kulaklık düştü.
Al, al ben sana yemek vereyim.
Tamam.
Sende yemek varsa bana atabilirsin.
Yok.
Çok çok aç, çok açım çok.
İşte o. Mustafa. Mustafa.
Heh.
İkimiz kaldık.
Efendim. Ne oldu?
İkimiz kaldık sadece.
Harbiden mi?
Evet.
Ya tamam ya hadi. Aa, kuvvet içmek yok kuvvet. Oo.
Ne <laughs> Bir dakika, canım az.
Oo bekle.
Canım az oğlum.
Canım çok az. Canım çok az oğlum benim. Ya ben öldüreyim hadi.
Şu an
Ben öldüreyim lan. Öldürme.
bir tane sen vuracağım, bir tane ben. Kim ölürse.
Ya oo, benim canım benim canım bir üç beş beş buçuk canım var.
Hadi önce sen.
Yemek atsana ya. Yemek yemek.
Aynı derece bende var. Hayır, beş buçuk tane bende var. Vur sen diamond setsin.
Ya.
Vur. Vur.
Oğlum sen iksir için <laughs> iksir için.
Ya senin gövdeliğin var. Sen fullsün. Hadi.
Ya ee, oğlum benim benim şeyim az.
Vuracağım mı vurmayacağım mı? Ah.
Öldüreyim seni.
Ah. Çıkardım. Ah.
Aa, tamam şu.
Al vur hadi.
Tamam lan. Oğlum sen beni tek vuruşla öldürsün ki.
Tamam vur.
Tamam.
Sıra bende.
Tamam şimdi ben de.
Kaç canın kaldı bir dakika.
Woohoo! <laughs>
Arkadaşlar bu yılda Mustafa kazandı. Benim sayemde. Neyse bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.